Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin alının, ashabının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımıza Rabbi Teala Hazretleri yüksek dereceler ihsan eylesin. Dostlarım, Mesnevi Şerif bugün bizi inşallah Hazreti Ali Efendimiz'e götürecek. Gün içinde birçok olay yaşarız. Böyle şimdi herkes göz önüne getirsin. Mesela bugün veya dün, ondan önceki gün. O karmaşada, o şehrin gürültüsünde veya aileyle olan bir şeylerde, işle ilgili birçok haber alırız, yaşarız, ederiz ve bunların içinde bizi öfkelendiren şeyler de olur. Bizi kızdıran, böyle damarımıza basan. İşte bu ders biz öfkemizi Rabbi Teala Hazretleri için mi kullanıyoruz, sarf ediyoruz, yoksa kendi nefsimiz için kendimizi ziyan mı ediyoruz? Bu ince çizgi inşallah bize çok güzel bir şekilde gösterecek. Bir gazvede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam düşmandan en güçlü olana karşı Hazreti Ali Efendimiz'i işaret etti. Hazreti Ali'ye bunun işini sen bitir dedi. Hazreti Ali Efendimiz zaten dünden razı. Peygamber Efendimizin hem akrabası, hem ilk inananlardan, hem çok cesur, hem ilmi Efendimiz'den sonra en iyi bilen kişi. Çünkü Resulullah Efendimiz ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır dedi Hazreti Ali Efendimiz için. Hazreti Ali Efendimiz onunla o cenkte kılıçlarını çekti ve başladılar savaşmaya o kişiyle. Karşıdaki çok güçlü. Yani iman işin içinde olmasa devrilebilecek bir tarafı yok. Aynen Calut gibi. Hani vaktaki hiç yenilmeyen, ordularıyla girdikleri bütün şehirleri talan eden Calut, Hazreti Davut'u karşısında görünce, Hazreti Davut Efendimiz de böyle fiziken biraz zayıf, tarih öyle anlattığı için söylüyoruz. Yani diğer kardeşlerine göre çok zayıf diyebileceğimiz bir fizikte. O onu görünce güldü, dedi bula bula seni mi buldular bana karşıma çıkaracak. Ama Hazreti Davut öyle bir iman etmişti ki, Rabbine öyle bir tevekkül etmişti ki zaten hiç yenileceğini düşünmedi. Ve attığı taşla bir darbede yere serdi o büyük savaşçıyı. O şehirleri dize getiren adamı yere serdi. Peygamberlerin varisleri başta sahabe efendilerimizdir. Onları taklit eden, tahkik eden, yollarından gidenler. Hazreti Ali Efendimiz o adamla savaşınca birkaç kılıç darbesiyle adamı yere devirdi. Adam yere devrilince kılıcı direkt boynuna tuttu ve o adam, hani o çok güçlü, hiç kimsenin yenemeyeceği o adam kendini yerde bulunca, öfkesi artınca Hazreti Ali Efendimiz'e tükürdü. Haşa zatından.
Ona tükürdü orada. O tükürünce tam boynuna vuracağı zaman Hazreti Ali Efendimiz kılıcını geri çekti. Oysa ki bir kavgada, bir cenkte düşman seni kızdıracak, öfkelendirecek bir şey yaptığında senin de öfken daha fazla artar ve o darbeyi daha sert vurursun. Hazreti Ali Efendimiz kılıcı çekince aralarında bir diyalog başladı. Hazreti Mevlana Efendimiz gönül diliyle şimdi onu bize aktarıyor. Önce onu bir tam metninden okuyalım. Ondan sonra bakalım bize hangi mesajları veriyor. O kişi dedi ki, ya Ali, üzerime keskin kılıcını çekmiştin, tam öldürecektin ki bundan vazgeçip canımı bağışladın. Neden böyle yaptın? Ne gördün ki o beni yere seren kudretli öfken sükunet buldu. Ey cenk meydanlarının yenilmez kahramanı, Hazreti Ali'ye söylüyor. Lütfedip halinden bir parça anlat. Bu nice ahvaldir. Çünkü o birçok cenke giren o adam daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmamış. Bu merakını gidermek istiyor. Ya Ali, şimdi anladım ki bu hakkın sırlarındandır. Zira kılıçsız adam öldürmek ancak Rabbin kârıdır. Bu sırrı bana anlat. Rakibinin bu sözleri üzerine Hazreti Ali Efendimiz şöyle buyurdu. Ey kişi, bilesin ki ben kılıcımı hakkın rızası için kullanmaktayım. Çünkü ben hakkın kuluyum, nefsimin ve hevesimin değil. Ben nefsimi tanıdım. Senin tükürüğüne mağlup olmak bana giran geldi. Yani ağır geldi. Nefsimin şerrinden korktuğum için kılıcımı kınına soktum. Bunun için Allah'ın rızasından gayrı her şeyden yüz çevirdim. Ben mücevherlerle süslenmiş bir kılıç gibi tevhid incileriyle doluyum. Bu sebeple muharebede insanları öldürmekten ziyade onların dirilmeleri için gayret sarf ederim. Bütün müminler karşı tarafın imana gelmesi için çalışırlar, savaşırlar. Abdülhamit Han Hazretlerine paşalardan biri gelip dedi ki, efendim en azılı düşmanlarımızdan birini öldürdüm. Artık onun şerrinden eminiz. Abdülhamit Han Hazretleri böyle müteessir bir şekilde başını salladı. Paşa da efendim sevinmediniz mi? Oysa ki ben bu haberi çok büyük bir heyecanla size getirdim. O da dedi ki ben düşmanımın Müslüman olmasını, o şekilde ölmesini isterdim. Ben ona hidayeti getiremediğim için üzülüyorum. Müminin ahvali bu şekilde olmalı. Müminde intikam hırsı asla olmamalı. Zaten onu da şimdi göreceğiz. Bunun içindir ki şu gazada seninle dövüşürken tükürmen dolayısıyla nefsani bir hal zuhur edince kılıcı kınına koymayı münasip gördüm. Ta ki Allah için seven ve Allah için buğz eden bahtiyarlardan olayım. Bir de o dövüşe başlamadan önce Hazreti Ali Efendimiz onu Müslümanlığa da davet ediyor. Tabii o adam gülüyor yani buna. Nefis ve şehvetinin esiri olana gelince, yani karşıdakinin hamlesine karşı kendi nefsine bir halel geliyorsa harekete geçen ve ancak öfkesiyle bunu dindiren kişiye gelince diyor Hazreti Ali Efendimiz. O köleden ve esirden daha beter bir durumdadır. Çünkü köle efendisinin bir sözüyle azat olur. Ama hürriyetine, hürriyetine kavuşur. Ama nefis ve şehvetin kulu olan kişinin belli bir süresi yoktur. O daima onun peşinden gider. Ta Ayet-i Kerimin, Kerime'nin dediği gibi ya leyteni kaddemtu li hayati. Bununla karşılaşıncaya kadar. Yevme izin bi cehennem. O gün cehennem getirilir. Getirildiğinde keşke şu hayat için bir şeyler yapsaydım der. Keşke nefsimin ve şehvetimin kölesi olmasaydım der. Yani diyor ki zindanda olan bir kişinin yatacağı süre bellidir. otuz sene de olsa bir süre biçilmiştir ona. O azat olacaktır günün birinde. Ama nefsinin kölesi olan kişiye özgürlük, hürriyet yoktur. İşte bunun için ben nefsime tabi olmayıp seni öldürmekten vazgeçtim. Ey kişi! Bende hakkın sıfatlarından gayrı sıfat yoktur. Eğer sen de bu hidayet devletine erişmek istiyorsan beri gel ve bana yaklaş. Hani o adam bu halini çok beğendi Hazreti Ali Efendimizin. Adam taaccüp olduğu gibi bile çok hoşuna gitti. Bir insan nasıl o anda durabilir? Ya biz bunu tahayyül edemeyiz ha. Bunu neye benzetebiliriz? Yani anneni, babanı katletmiş, karşılaşmışsın, onu vurmuşsun, vuracaksın, öldüreceksin. Tam elindeyken, kısas hakkın var iken vazgeçecek. Kılıcını kaldırmakla yetinmiyor, gönlünden de eritiyor bu işi Hazreti Ali Efendimiz. İslam'ın çok azılı düşmanı. Onlar için İslam yani dava anne, baba, kardeş, evlattan daha azizdir. Buna rağmen Hazreti Ali Efendimiz burada da işi bitiriyor. Beri gel, Allah fazlu rahmetiyle seni de azat eylesin. Zira onun rahmeti gazabını geçmiştir. Bu sözlerden sonra hidayet nuruyla müşerref olan bahtiyar adama Hazreti Ali şöyle hitap etti. Hazreti Ali öyle deyince direkt adam kelime-i şehadet getirdi. Vallahi dedi bu tavır bu dinde varsa bu din hak dindir. Hiç şüphe yoktur bu dinde. Çünkü bizim dinimizde biz asla bunu yapamayız dedi. Hazreti Ali Efendimiz adama işte şimdi tehlikeden kurtuldun. Nefsini tanıdın. Şimdi hidayet nuru sayesinde ender bir mücevher haline geldin. Bir kimse yeryüzünde, evrende, kainatta, yaşadığı yerde takva elbisesini giymemişse Allah katında onun hiçbir önemi yoktur. Onun hiçbir karizması yoktur. Güzel görünen hiçbir tarafı yoktur. Ancak kendisi gibi geçici olan şeylere güzel görünebilir. O da ta ki menfaati bitene kadar. Ey ilahi nurla şereflenen kişi! Artık sen bensin, ben de senim. Yani sen de bir Ali'sin. Hal böyleyken ben Ali'yi nasıl bağrıma basmam? Ben Ali'yi nasıl vurabilirim? Ayet-i kerime ne demişti bize? İnnemel mu'minine ihvetun. Hepiniz ancak dinde kardeşsiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz ne diyor? Diyor bir kendine istediğin bir şeyi Müslüman kardeşine istemedikçe imana erişmiş olmazsın. Çok ağır bir hadistir ha. Bunu söylemek çok kolaydır ama bunu sahada uygulayabilmek çok zordur. Kendine istediğini bütün iman eden kardeşlerin içinde isteyeceksin. Seni mutlu eden her şeyi onlarda da görmek isteyeceksin. Yani haseti falan bırakın bir tarafa. Bu çok zordur ve çok ağırdır. Nefse çok ağır gelen bir şeydir. İşte Hazreti Ali Efendimiz Furkan altmış üçün adeta sahadaki yansımasını bize gösterdi. Allah Celle Celaluhu diyor ki ve ibadur rahmanillezine yemşune Alel ard. Onlar diyor Rahman'ın has kulları. Çünkü meali çevirdikleri zaman tefsir, müfessirler diyor ki biz bunu şöyle çevirmeyi uygun gördük. Rahman'ın has kulları. Çünkü Allah ayete başlarken ve ibadur Rahman. Rahman'ın kulları. Has kulları. Yani benim adamım dediği adamlar için söylüyor Allah Celle Celaluhu. Yeryüzünde yürürken diyor onlar hevnev ve izâ khâtebehumul cahilûne kâlu selâma. Cahilin biri onlara sataştığında onlara selam derler. Çünkü onlar kendi nefisleri için öfkelerini dışarıya çıkarmazlar. Vel kâzimînel gayz. Öfkelerini yutarlar. Bu benden bir şey eksiltmez derler. Rabbim bu durumdan hoşnut olsun, bir iki laf fazla olsun derler karşıdakinin. Bunu evdeki eşle olan ilişki için de söyler Peygamber Efendimiz. Hazreti Peygamber diyor ki ben diyor hanıma, eşime kötü huylu olup galip gelmektense iyi huylu olup mağlup olmayı seçtim. Efendimiz böyle söylüyor. Diyor onlara galip gelebilirsiniz. Haksızsın dersin, öfkelenirsin, üzerine yürürsün, bağırırsın, çağırırsın, evi aleve verirsin. Hele bir de gözün kesiyorsa ki böyle dışarıda hiçbir işe yaramayan, sürekli insanlara hoş görünmeye çalışan ama evde dayı kesilen tiplemelerde bunu çok görürsün. Kadına el kaldırır, kadına zulmeder, problem çıkarır ama dışarıda kuzu gibidir. Herkesten korkar böyle. E gözü keserse belki. Allah Resulü diyor bunu yapabilirsin. Galip gelebilirsin ona ama kötü huylu olursun Allah'ın indinde. Sen o listeye yazıldığında kötü huylu adam diye yazılırsın. Efendimiz diyor bundansa ben diyor mağlup olup iyi huylu olmayı denedim. Yani sen haklısın, doğrudur. O bağırdığında böyle sesini azaltan, alçaltan, hatta mümkünse hiç konuşmayan bir modele bürün diyor Allah Resulü. Bu da Allah rızası içindir. Rabbi Teala Hazretleri içindir bu. Yani haklı olmak yerine hakla olmayı seçmektir bu. Tamam haklı olabilirim ama haklılığım bana ne kazandırır? Benim nefsimi hoş eder, nefsimi rahatlatır. Oysa ki benim hoşnut etmem gereken Rabbi Teala Hazretleridir. Çünkü o bizi buraya bunun için gönderdi. Ona kulluk edebilelim diye. Kulluğun da bir raconu vardır. Böyle haşa e, meclisten, müminlerden, Müslümanlardan yani mutfak, yatak odası, tuvalet arasında ömrünü geçiren insanlar var. Şimdi bunların baktığınızda diğer canlılardan ne farkı var? Şu doğada görünen canlılardan, etiyle sütüyle beslendiğimiz canlılardan ne farkları var? Demek ki bu iş başka bir şey. Rabbi Teala Hazretlerini memnun etmek ve bu hayatta da mutlu olmak. Çünkü Efendimiz diyor ki Allah kişiye öyle bir lezzet verir ki iman lezzeti, diyor o haramlarda aradığı lezzetlere karşı bir soğuma başlar onda. Ama sen sürekli lezzeti haramda ararsan zaten helal artık sana çok sıkıcı gelmeye başlar. Hazreti Ali Efendimiz devamında diyor ki ben diyor Rabbi Teala Hazretlerinin attığı ok gibiyim. Benim kılıcımı vurmam da onun vuruşudur, geri çekmem de onun çekişidir. Hani ayette diyor ya rameyte iz rameyte Sen atmadın. Onu Allah attı Celle Celaluhu. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Huneyn'de, Tebük'te hepsinde bu böyle. Ama Allah okunu kimin için atar? Rabbi Teala Hazretleri kendi erleri için atar. Allah kendisine itaat etmeyen, kendisini hiçe sayan, dünyayı kendisi yaratmış gibi takınanlara bunu niye yapsın? Zaten onları özgür iradelerine bırakması da bu sebepten. Allah yere göğe dedi, siz isteyerek veya istemeyerek gelin. Ama kula öyle demedi ki. Kula kendi iradesine bırakıp severek gel ki ben de senin seveceğin işlerle seni meşgul edeyim. Sana öyle bir saha yaratayım. Bizi bugün en çok motive eden şey nedir biliyor musunuz? Ahiret yurdudur. Yoksa emin olun bu hayatta yaşanılası ne var yani? Paraysa bir yerden sonra o da sıkar. Mal mülkse o da artık tat vermez. Zaten çok böyle para hırsıyla, dünya hırsıyla her tarafı kuşatılmış insanlara bakın, harcama yapamazlar. O topladıkları şeyi yiyemezler. Çok basit hesaplara girerler. Ama Rabbi Teala için olanlar, onlar Allah için infak ederler. Allah'ın verdiği ve mimma razaknahum yunfikun. Onun yolunda harcarlar. Onun malı olduğunu bilirler. Rabbi Teala Hazretleri onu o işe memur kılmış çünkü. Bunun bilincindedirler. Tek dertleri Rabbi Teala Hazretlerini mutlu etmek. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ben o kılıcı boynunda tuttuğumda, o tükürük bana geldiğinde diyor yüzümü öyle bir yere çevirdim ki onun dışında hiçbir şey göremedim. Öyle bir cihete çevirdim ki sadece Allah'ın rızası vardı orada. Allah'ın rızası da o kılıcı geri çekmemi gerektirirdi. Oysa ki bahsettiklerinde Allah'ı nasıl tasvir ediyorlar? İşte e, kafirleri öldürün, onu bitirin, şunu kırın, şunu dökün, düşman olanlar. Ama bugün dünyanın gözünü kapatsa da çok net bir şekilde gördüğü, ayyuka çıkmış bir zulmün bu kadar ortada yapıldığı belki tarihte hiç görülmemiş bir olayla karşı karşıyayız. Ve bunu yapanlar güya batılı, bunu destekleyenler güya dünyanın en modern insanları. Bizim hayalini kurduğumuz bir toplum. Allah muhafaza yani müminlerin değil, toplumun hayalini kurdu. Gidin her beş kişiden üç kişi yurt dışı hayaliyle yanmıyor mu? Tutuşmuyor mu? Ben işte Avrupa'ya gideyim, ben şöyle yapayım, ben böyle yapayım. O Avrupa bugün Filistin'in uğradığı zulme hem alkış tutuyor hem de destekliyor. Kimsenin çıtı çıkmıyor. Bak on beş yirmi kişi öldü diye inanılmaz bir yürüyüş yaptılar. Kimlerle? Bütün devlet başkanlarıyla. Dikkat çekmek için. on beş yirmi kişi öldü ya. Bir insanın da canı çok kıymetlidir ama burada böyle sayısal bir karşılaştırma yapsak on iki bin, on üç bin insan, belki yirmi binlere varmış, vefat etmiş. Bunların içinde, yani ben gerçi çocuk ve kadınları kastediyorum özellikle. Savaşta bile olsa kıyamazsın onlara, dokunamazsın. Onların dokunulmazlığı var. Savaş hukuku bunu gerektiriyor. Buna rağmen hiçbirinde çıt çıkmıyor. Siz o Avrupa'da yürüyüş yapanlara bakmayın. Onlar halktan kimseler. Onlar belki hidayet nurunun damladığı kimseler. Onlar kalplerinde vicdan olan insanlar. Ama bu işi yönetenler, çevirenler, yukarıdan kontrol edenler hepsi, kimi en iyisi, en iyisini söyleyeyim, başını kuma gömmüş. Deve kuşu gibi olayı görmüyor. Tarihin, yani biz rastlamadık. Belki varsa da biz bilmiyoruz. Hiç bu kadar göz önünde bir katliamın yaşandığı görülmemiş. Herkesin sustuğu, hiç kimsenin konuşmadığı. Vallahi billahi tallahi. Allah Celle Celaluhu bu işe gözünü kapatan, gönlünü kapatan, sesini çıkarmayan, destek olanları falan saymıyorum. Müslümanım deyip bu işe gözünü kapatan herkesin gözünü çıkaracak. Allah bu hususta hiç kimseyi affetmeyecek. Sen zina yaparsın, tövbe edersin, Allah affeder. İçki içersin, Rabbi Teala Hazretlerinin merhameti geniştir, affeder. Ona isyan edersin, affeder. Ona savaş açarsın, seni affeder Rabbi Teala Hazretleri. Kulumdur der. Gaflete düştü der, bilemedi der, akılsızlık etti der. Ama bugün Filistin'e ses çıkarmayan, konuşmayan, gözünü kapatanı Allah affetmeyecek. Mazlumlara yardım etmeyeni Allah affetmeyecek. Ve bunu sahada da göstermek gerekiyor. Çünkü bu Hazreti Ali'nin olayı şu hadisin de biraz şerhi gibidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret sırasında şu hadis-i şerifi söyledi. Dedi ki ameller niyetlere göredir. Çünkü gelip dediler ki ya Resulallah, sahabeden biri var, tarihte de ismi geçmiyor. Bir hikmete binaen ismi geçmiyor. Bir sahabi efendimiz var. O sahabi efendimiz, onlar geliyor diyor ki falan kişi ya Resulallah, hani biz Mekke'den Medine'ye Allah rızası için hicret ettik. Resulü için hicret ettik. Dava için hicret ettik. Bu adam Ümmü Kays adında bir kadın için hicret ediyor. Şimdi ya Resulallah bunun ecri nasıl olacak dediler. Peygamber Efendimiz dedi ki ameller niyetlere göredir. Allah rızası için o adımı atan, o hicreti yapan onun ecrini alacak. Diğer şekilde hicret eden kişi de onun ecrini alacak. Efendimiz kötü bir şey söylemedi ona. Nikahlanacağı bir kadın için. Yani kötü bir amaç yok ortada ama onun için gitmiş. Yani o kadın oraya gitmese o da o hicrete katılmayacak. İmam Nevevi'nin kırk hadisinin ilk hadisidir bu. Ameller niyetlere göredir. Peki bu hadisin içinde acaba ne yatıyor? Bize hep söylediler ama böyle Baş salladık. Burada şarihler diyor ki, hadisi şerh edenler diyorlar ki hiç kimse kalbindeki niyetle o amelleri yapamaz. Hiç kimse. Bir bakın gönül dünyanıza, yapmak istediklerinize, değil mi? Gideyim böyle Filistin'e, omuz omuza, yan yana durayım, savaşayım, şu Siyonistlere en azından şerefimle öleyim ya. Onları vuramasam da, kıramasam da bizim savaş tecrübemiz yok ki. Allah bilir orada ne yaparız. En azından öleyim orada. Ki Rabbi Teala Hazretleri bu ders hürmetine, ismi azamı hürmetine, Resulullah Efendimizin o güzel yüzü hürmetine, yüzü soyu hürmetine bize orada cenk etmeyi nasip etsin inşallah. Vallahi artık insan utancından bir şey yapamıyor. Yani hal böyleyken burada oturmak insana çok ağır geliyor. Rabbi Teala Hazretleri böyle kapıları açaydı, vallahi billahi gideydik, şerefimizle öyleydik. Bizim o bebişlerden çok mu kıymetlidir bu derimiz, etimiz, parçamız? Oradaki kadınlardan bizim kadınlarımız çok mu hayırlıdır? Oradaki adamlardan biz daha mı üstünüz, eftaliz? Yani sizi tenzih ederek söylüyorum. Vallahi biz onların bastığı yerin tozu etmeyiz. Tozu etmeyiz ha. Belki onların hürmetine kurtuluruz. Onlar bize diyorlar ya, dua edin ki kurtulasınız. En azından bunu yapın diyorlar. Kapatmayın gözlerinizi. Ya çocuğun hastalansa bütün dünyayı yakıp yıkıyorsun ya. Hastaneler, aciller, bilmem gece uyumamalar. Ya burada her gün bir sürü can ölüyor. Bir sürü. Anne babasının gözü önünde. Kolları arasında. Ama Allah öyle bir şuur vermiş ki, kalbe öyle bir iman yerleştirmiş ki, gönderiyorlar sanki bir sonraki durakta buluşacakmış gibi. Doğrusu da budur zaten. E biz her şeyi peşin istiyoruz. Değil mi? Satış yapınca parayı trink istiyoruz. Hiç vade şeyimiz yok. Oysa ki Rabbi Teala Hazretleri diyor ki onu bana gönderiyorsun. Yoksa bu ayet ne diyor yani bize? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dönüşümüz Allah'adır. Çünkü biz ondan geldik, ona döneceğiz. Bizim bu şuurla yolladığımız, önden yolladığımız yakınlarımız da bunun içindir. Hepsi şehittir onların. Vallahi şehitler var ya, şehitlerimiz, yakınlarımız. Şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? O berzah aleminde. Yani ahiret ve dünyanın arasındaki çok böyle onlar için tatlı olan bir yer. Orada diyorlar keşke şu arkadaşlarımız da, ailemiz de, onlar da şehit olsa. Keşke Rabbimin bu ikramını onlar da görse diye dua ediyorlar. Ama biz konuşmaya gelince Filistin şöyledir, İsrail böyledir diye mangalda kül bırakmıyoruz. Oysa ki bunu amele de geçirmek lazım. Kalbimizde bu varsa, böyle bir rüyamız varsa onlara yardım edebilme, bunu burada gösterebildiğimiz kadar. Bunun en bariz örneği boykottur mesela. Bu konuda çok dik durmalıyız. Yok efendim bu şampuan saçımı döküyormuş, kepek yapıyormuş, Bu diş fırçası temizlemiyormuş. Ya bizim en zorlandığımız şey o. Kalem orası. Çünkü onun alternatifi ne yazık ki çok üretilmemiş. Ama var tabii ki. Ya senin dişin dökülse ne olacak? Senin saçın dökülse ne olacak? Beyaz olsa ne olacak? Orada canlar gidiyor ya. Allah senin hangi safta durduğunu bu şekilde görecek ve bakacak. Ona göre seni yargılayacak. Bir insanın şerefi, izzeti zaten bu noktada belli olur. Sakın bahanelere aldanmayın. Ha. Deseler ki ya elindeki telefon öyle, altındaki araba öyle, şu şöyle, bu böyle. Mevzu o değil. Mevzu şimdi alıp onlara kazandırmak. Daha doğrusu kazandırmamak için. Almamak. Bunu yapabilmek. Ya biz gidip bir ev aldığımızda, araba aldığımızda, kıyafet aldığımızda bin tane yerde araştırıyoruz ya. Fiyatını araştırıyoruz, kumaşını kıyaslıyoruz. Nerede daha ucuz, daha uygun. E sen buraya bir uygulama indirip hangisi yerli üretimdir diye bakamıyorsan demek ki çok büyük problem var. Boykotu, en azından boykotu, duayı tam anlamıyla gerçekleştirmeyenler Filistin'e karşı hiçbir yerde duyar kasmasınlar. Rabbi Teala Hazretleri çünkü her şeyi görüyor. Devam edelim. Hazreti Ali Efendimiz burada bize kötülüklerimizin iyiliğe dönüşeceği bir mesaj da veriyor. Burada diyor ki bize verdiği mesaj, siz size karşı nefsinizi azdıran, bugün hayatınızda size en musallat olmuş kimseyi getirin gözünüzün önüne. En musallat olan, size dert olan, sıkıntı olan, öfkelendiren, hep problem çıkaran, geçimi çok kötü olan kişiyi getirin gözünüzün önüne. Hazreti Ali Efendimiz diyor ona sabrederseniz, ona tahammül ederseniz işte şu ayet-i kerimeye mazhar olursunuz. Bu ayet şeytanı en çok yerinden zıplatan, rahatsız eden ve neredeyse umutlarını tüketecek bir ayet. Ayet-i kerimede Allah diyor ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ وَسَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sadakallahu azim. Bu var ya mümin için muazzam bir ayet. Bu öfkesini yutanlar için muazzam bir ayet. Allah diyor ki o güzel iş yapanlar, Allah'ı hoşnut edenler, dünyada da böyle ahireti düşünen, ona göre hareket edenlerin kötülüklerini iyiliklerle değiştireceğiz diyor Allah Celle Celaluhu. Düşün ki senin elinde bir telefon var. Götürsen hurda niyetine almazlar. Götürüyorsun, diyorsun ki ya şu telefonu satmak istiyorum ama eski, kırılmış, dökülmüş, bin defa yere değmiş. yüz liraya alacak. yüz T L'ye alacak. Bütün piyasa bu fiyata alacak. Ama biri sana diyor ki ya getir telefonu ben sana bu son çıkan modelden vereyim. Sana on beş Pro Max vereyim onun yerine. Kim bunu yapar? Bunu yapacak tek merci varlık Rabbi Teala Hazretleridir. Allah Celle Celaluhu diyor senin alıcısı olmayan malını alırım. Ben senin günahlarını alırım.
Ben senin yaptığın pislikleri örterim. Kalmam öyle. Diyor ki onun yerine sana mükafat veririm. Onu iyilikle değiştiririm. Rabbi Teala Hazretleri bu müjdeyi de veriyor. Şeytan bunu duyunca dizleri kırılıyor, dizleri. Ulan diyor ben bu kadar biriktirdim bu adama. Bu kadar onun o haznesini günahla doldurdum. Şimdi hepsini götürdü Rabbi Teala Hazretlerine değiştirtti. Niyeymiş? Bir tane öfkeli kimseye tahammül ettiği için. Rabbi Teala Hazretleri bu durumdan hoşnut olmaz diye öfkesini yutmuş. Benim nefsim sevinmesin demiş. Şeytan çıldırıyor ya. Allah Celle Celaluhu bizi böyle kötülüklerimizi iyilikle örteceği amellerle haşır neşir etsin inşallah. Filistin'imizi en kısa zamanda ordumuzu, Hamas'ı, Kassam Tugay'ını muzaffer eylesin. Yani bize de şu canımızı yormamızı veya vermemizi onlar için nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.